Doktorların bana söylemesi aynen şöyle: bir şeker hastası nasıl insülin kullanıyorsa senin de bu ilacı alma zorunluluğu var. Doktorumla görüşerek nasıl temin edebilirim e, soruma e, ilgili e, Sağlık Bakanlığı bünyesindeki e, kapsam dışı ilaç endüksiyon kurumuna <clears throat> doktorum tarafından bana o güne kadar yapılan tedavinin sonuçlarını aktararak oraya iletildi. Benimle canlı telefon görüşmesine girdiler Sağlık Bakanlığı'nın ilgili kurumu. Hastalığımla ilgili sorular sorulduktan sonra <clears throat> biz seni yarım saat sonra ararız demişlerdi. Yarım saat sonra aradılar beni. Kapsam dışı olduğu için e, bu ilacı e, size e, maddi olarak herhangi bir katkıda e, bulunamayacağını söylediler. Dolayısıyla e, benim de cevabım aynen şöyle oldu. Ya ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım. İşte sosyal devlet ilkeleri de anayasada e, var. Dolayısıyla yani ben bunu ödeyemiyorsam benim doğrudan doğruya ölüme terk edilme anlamına geldiğini <clears throat> kendilerine söyledim. beş yüz on bin lira civarında senelik bir şey var, maliyeti var bu ilacın. Kendim işçi emeklisi olduğum için bunu maaşımla ödeyebilme durumum söz konusu değildi. Dolayısıyla şu anda sizinle konuştuğum şu daireyi satmış bulunuyorum. Bir dükkanım vardı, onu da satmış, satmış bulunuyorum. Bir kira gelirim vardı, o da ah, yok oldu bu nedenle. Ama bu sağlık olduğu için işte gözü yumuk bir şekilde elinde neyin var neyin yok satıp yani idare edebildiğin yere kadar gidiyorsun. Neticede sonu, sonu olmayan bir yoldasın. Hatta şunu düşündüm, biraz duygusallık olacak. Keşke dedim ilaç yaramasaydı. Yani ben bu kadar sıkıntı çekmeseydim işte çoluğum, çocuğum, çevrem, eşim. Ama ne yazık ki bunları hepsini yaşadık.
Sakinliği ve centilmen kişiliğiyle rakip taraftarların da sevdiği bir isim olan Linnes, çocukluktan
Dava açtım e, Sosyal Güvenlik Kurumu hakkında. Davam devam ediyor. E, Ne kadar süreceğini de bilmiyorum. Ancak e, ben de tükendim tabii. <clears throat> E, Sattığım evin parası da bitti, dükkanın parası da bitti. E, Şimdi eli kolu bağlı, e, artık herhalde oturup e, Sağlığım kötüye gitmesini bekleyeceğim. Başka da çarem kalmadı. Benim gibi çok birçok vatandaşın bu durumda olduğunu ben çeşitli çevrelerden duymuştum. Bilgim de var. Birkaç kez başka kanallarda mülakatlarım da oldu ama hiç kimse sesimizi duymadı maalesef. Benim gibi mağdur olan birçok insan var.